Türkiye Selçuklu Devleti'nde kültür ve uygarlık, Türkiye Selçukluları yani Anadolu Selçukluları, yani Osmanlı'ya geçmeden önce en son konumuz bu. Türkiye Selçuklularının kültür ve medeniyeti aslında Büyük Selçuklu ilk Türk İslam devletlerinin devamı niteliğindedir. Olayı şöyle düşünün. Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı, bunlar birbirinin devamı niteliğindedir. Birçok kültür alanında uygulamaları ortaktır, aynıdır. Bazen sadece isim değişir. Hele hele Türkiye Selçuklu ile ilk Türk İslam devletleri arasında çok az farklılıklar vardır. O farklılıkları belirterek gideceğim. Bir önceki videoda ilk Türk İslam devletlerinde kültür ve medeniyeti vermiştim size. Onun eklemeleri gibi düşünün bunun. Aynı şekilde değişen bir şey yok. Yine hükümdarlık hakkının han soyuna ait olduğunu, Tanrı tarafından görevlendirildiğini, kut anlayışının devam ettiğini, sadece erkek fertlerin tahta geçme hakkı olduğunu hatırlayın. Yalnız burada ünvanlarla ilgili bir farklılık var. Türkiye Selçuklu Devleti daha çok Fars kültürünün etkisinde kaldığı için Fars, İran hükümdarlarının ünvanlarını kullanmışlardır. Ki bunu daha önce de vurgulamıştık. Keykubat, Keyhüsrev, Keykavus gibi ünvanlar Selçuklar'da çokça karşımıza çıkan ünvanlardır. Divan aynı şekilde devam ediyor. Oradaki gibi yine İşraf Divanı, Arz Divanı, Mezalim Divanı, bunlar yine devam ediyor. Farklı olarak bir Niyabeti Saltanat Divanı vardır. Nedir Niyabeti Saltanat Divanı? Sultana niyabet, naip, sultanın yerine bakan divan. Yani hükümdar şeyde değilse, başkentte değilse, dışarıdaysa, seferdeyse yerine kim bakar? Genelde vezir diye düşünürüz. Hayır, vezir değil. Niyabeti Saltanat Divanı, naipler bakar. Başında da Naibi Sultan bulunur. Saygın ve ünlü bir devlet adamı ya da bilim adamlarından oluşan bir ekiptir. Sultana vekalet eder. Sultanın yerine bakan ekibin adıdır. Pervaneci, toprakların ikta, toprak yönetiminden hatırlayın, düzenlenmesini sağlayan, işte devlet defterlerin yazılmasını, sayımını gibi işlemlerini yerine getiren divandır. Yani bugünkü tapu kadastro işleri gibi düşünün. Başkanına da pervaneci denilir. Ülke yönetimi aynısı şeydeki gibi, Türk İslam devletlerinde olduğu gibi yine amilden, amitten, kadıdan, subaşıdan, muhtesipten, şihneden söz ediyoruz. Aynısı geçerli. Yine meliklerden söz ediyoruz. Bunun dışında ne var diye bakıyoruz hemen. Emir Ül Sevahil var burada farklı olarak. Emir Ül Sevahil, Sevahil sahil, sahillerin emiri. Hemen atıyorum, uyduruyorum ne olabilir bu diye. Kıyı illerinin yöneticisi aynı zamanda donanma komutanıdır. Sahil, Emir Ül Sevahil, oradan Kelimeyi birleştirin. Kıyı illerinin yöneticisi ya da donanma komutanı olarak tanımlanır. Niye Anadolu Selçuklu'da da diğerlerinde yok? Çünkü diğerlerinde denizcilik yok, kıyı yok, deniz yok, donanma yok. O nedenle Türk İslam'a ek olarak burada sadece Emirül Sevahilliği yapıyoruz. Ya da burada yine donanma komutanına Reisül Bahr, Bahriyeli, denizci, denizlerin reisi, denizlerin komutanı olarak veriyoruz. Hangi beylikler denizcilikle uğraşmıştır? Onlara şöyle bir bakıyoruz. Candaroğulları, kıyıda olanlar, Karasioğulları, Pervaneoğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Hamitoğulları ve Alanya, Alaiye Beyliği gibi diye düşünüyoruz. Ekonomi tamamen ticaret üzerinden yürüyor. Biz bunu siyasi haritada da konuşmuştuk. Ticareti canlandırmak için düşük gümrük tarifeleri uygulanıyor. Ticareti canlandırmak için sigorta sistemi getiriliyor. Ticareti canlandırmak için kervansaraylar yapılıyor. Liman şehirlerinde tersaneler kuruluyor. Liman şehirlerine seferler düzenleniyor ve Gıyasettin Keyhüsrev devrinde ilki olmak üzere Venediklerle ya da Kıbrıs Krallığı'yla ticari anlaşmalar yapılıyor. Hepsinin ortak noktası soru köküdür, dikkat edin buna. Ticaret hayatını canlandırmaktır diyoruz. Bunun dışında ahilik, lonca teşkilatı çok önemli. Birkaç cümle lonca teşkilatını eklemek istiyorum. Lonca her şehirde her iş kolu ayrı ayrı örgütlenerek kuruluyor. Mesela atıyorum Ankara'nın Bakırcılar Loncası'yla Kırşehir'in Bakırcılar Loncası ayrıdır. Ankara'nın Kalaycılar ya da Dericiler Loncası da ayrıdır. Ne için kuruluyor? Müslümanların ticaret hayatına girmesini sağlamak adına kurulan bir, şehir ekonomisinde yer almalarını sağlamak adına kurulan bir örgüt loncalar. Elemanlarının haklarını koruyorlar. Yani bugünkü bir anlamda sendikalar gibi düşünüyorsunuz. Haklarını koruyorlar. Aynı zamanda piyasadaki malın fiyat ve kalite kontrolünü de yapıyorlar. Aynı zamanda iş yeri açma onayı denilir. Gedik deniliyor. İş yeri açma iznini loncalar veriyorlar. Yine loncalar eleman yetiştiriyorlar. İşte ne diyelim çırak, kalfa, usta ilişkisi içinde eleman yetiştiriyorlar. Özel törenlerle bunların geçişleri, sınavları vardır. Gündüzleri mesleki eğitim veriyorlar. Yani mesela atıyorum Bakırcılar Loncası'nda bakırcı yetiştiriyorlar. Ama akşamları aynı zamanda dini eğitim veriyorlar. Bektaşi tarikatına bağlıdır. Hacı Bektaş Veli'yi pir kabul ederler ve bunun üzerinden örgütlenmişlerdir. Aynı zamanda kurdukları yardım sandığı aracılığıyla İhtiyacı olanlara kredi de verirler ki bunu biz uydurmuyoruz. Bunlar Abbasilerdeki Fütüvat Teşkilatı'nın Selçuklu'ya yansımasıdır diyoruz. Loncalar birleşiyor, tepede Ahi örgütünü oluşturuyor. Adı niye ahilik oluyor? Anadolu'ya geldikten sonra Kırşehir'de Ahi Evran Anadolu'daki ilk örgütlenmeyi sağladığı için loncaların bir anlamda Anadolu'daki karşılığı ahilik oluyor. Zamanla çok güçleniyorlar, silahlanıyorlar, işte tarikat bağlantısı kuruyorlar, ekonomik güç elde ediyorlar. Hatta Osmanlı ile çatışmaları var. Önce Osmanlı Beyliği'nin büyümesini sağlıyorlar ama sonra Ankara'ya saldırıyorlar. Osmanlı'nın elinden Ankara'yı alınca 1. Murat tarafından dağıtılıyorlar ve sadece esnaf örgütü olarak kalıyor. Osmanlı'nın son dönemlerinde işte sanayileşememesi, yabancı malların piyasaya egemen olmasıyla beraber zaman içinde yok olup Osmanlı'da kayboluyorlar. Hemen edebiyat, bilim ve fikir hayatına geçiyoruz. Mevlana çok önemli, eserleri mutlaka önemli. TM öğrencileri bunları muhtemelen edebiyatta da gördünüz. Bilgi transferinizi kullanın. Mesnevisi, Divanı Kebiri, Fihi Mahfihi, Mektubatı, Meclisi Sabası, bunları bilin. Bir de Mevlana düşüncelerini sistemli hale getiren, Mevleviliği kuran oğlu, büyük oğlu Sultan Veled'dir. Bunu da özellikle belirtiyorum. Bir diğer isim, bir diğer düşünür Hacı Bektaş Veli. Bektaşiliğin aynı zamanda fikir babası. Eseri Makalat. Bunu yine TM'ler için söylüyorum. Bunları bilin. Müritleri de Balım Sultan Bektaşilik tarikatının kurucusu olacaktır. Yani Mevleviliğin kurucusu oğlu Sultan Veled, Bektaşiliğin kurucusu da Balım Sultan'dır diyor. Özellikle belirtiyoruz. Yunus Emre yine edebiyattan bileceğiniz bir isim. Tasavvuf edebiyatının güçlü isimlerinden bir tanesi. İki eserinin mutlaka altını çiziyoruz. Risaletun Nusiye ve Divan önemlidir diyoruz. Son olarak da Sadreddin Konevi var. Vahdeti vücut, Tanrı her yerdedir. Hepimizde bir parça vardır. Ekberilik düşüncesinin fikir babası. Onun düşüncelerini yine bir tarika dönüştüren öğrencisi Muinettin Arabi'dir. Ekberilik bugün işte 13. yüzyılda Bektaşilik gibi, Mevlevilik gibi Anadolu'da yayılan güçlü tarikatlardan bir tanesidir. Bunlar tabii ki MF'ler sizi ilgilendirmiyor. Bu eserlere şöyle bir bakın. Camiler, mescitler, medreseler, kümbetler, kervansaraylar olmak üzere. Bunlar Anadolu Selçuklu'ya ait eserlerdir. Cami Konya Alaaddin Camii, Alaaddin Keykubat, Konya Karatay Mescidi, Yine Karatay Medresesi, Kayseri'de Döner Kümbet ve Alayhan, Anadolu Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da yaptırdığı ilk kervansaraydır. Sarayları Kubadabat Sarayı Beyşehir'de, Kubadiye Sarayı, Alanya'da Kışlık Saray, Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılan önemli eserlerdir döneme dair diyoruz. Böylece Anadolu Selçuklu kültür medeniyetini de bitirmiş oluyoruz. Artık gönül rahatlığıyla Osmanlı'ya başlayabilirsiniz.